Ardeşen'de İnsan Hakları Kurul Toplantısı Devlet Hastanesi'nde yapıldı. Kaymakam Cemil Kılınç Başkanlığı tarafından yapılan kurul toplantısına İl Genel Meclis Üyesi İbrahim Önder, Ardeşen Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Recep Eksilmez, Ardeşen Devlet Hastanesi Başhekimi Doktor İsmail Hakkı Yenilmez, AK Parti İlçe Başkanı Hakan Gültekin, Ardeşen Muhtarlar Derneği Başkanı Kadir Ali Hacıoğlu, Çay Üreticileri Derneği Birliği Başkanı Sabri Bayraktar, Mimar Gürsü Deniz, Anadolu Ajansı Ardeşen Temsilcisi Sabri Aslışen, Dokadak Kulüp Başkanı Hasan Önder ve Mali Müşavir Mustafa Badoğlu katıldı.
Bütün il ve ilçelerimizde e, İnsan Hakları Kurulları oluşturuldu. İnsan hakları ihlal iddialarını incelemek üzere e, rutin toplantılarımız var. Bu amaçla şikayetlerin e, belki resmi yapılamaması, e, çek-, çekinilmesi ihtimali düşünülerekten çeşitli yerlere şikayet kutuları koyduruldu. İlçemizde de on dört farklı mekanda e, ihlal olabilecek, yani öyle bir ihtimal olarak mümkün olabilecek noktalara bu kutular konuldu. Yani çok sevindirici bir şey. Ee, İnsan hakları ihlaliyle ilgili bir şikayet ulaşmadı bize bu ay için. Gelen yazıların e, biri eleştirel bir yazı, diğerleri olumlu teşekkür anlamında yazılar. Tabii arkadaşlar, yanlışları düzeltmek kadar doğruları takdir etmek de bizim görevimizdir. Ardeşen Devlet Hastanemiz de bu yarışta son derece iyi noktada. Arzumuz o ki özel hastanelerin hizmet kalitesinin daha üstünde hizmet kalitesine kavuşması. Başta başhekimimiz olmak üzere hastane yönetimi bu çabanın içindeler.
Kadın doğum, çocuk, uroloji, göz ve bir de genel cerrahi arkadaşımız var. Fındıklı'dan geliyor ama sürekli geliyor. Çarşamba günleri hariç her gün burada. E, acil polikliniğimiz var. Beş arkadaşımız var. Diyaliz ünitemiz var. Tabii biz diyaliz ünitemizde de bir arkadaş çalışıyor. Bizim günlük polikliniğimiz ortalama altı yüz altı.